Hop. Ah be, ucundan. Oğlum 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 o ne lan? Selam arkadaşlar, bugün bugün tek atan jarvan yapacağız. Karahasat girdim ve karşıda bir tane tank yok. Karşı takım bu şekilde sağdakiler. Baktınız, kapattım. Bol şans karşı takıma. Hemen bunu chat'e de yazayım. Çünkü bizde Yasuo Malphite var A D C'de. Aman Allah'ım. <laughs> Kayıncım sen çok, adamlar kule altı yapıyor botta bak. Bir yandan gözüm orada. Bir dakika, kan geldi. Bakmaz diye düşünüyorum. Tamam süper. Tüm skill biraz canı azalsın. Şu an çok gerginim. Çok gergin oluyor insan böyle adam dibinde. Vallahi altı yüz çarp. Evet. Abi nasıl aldın lan onu? Oğlum. Aa, helal olsun harbiden. Çok güzel attı. Nerede lan? What? Aha tekrar geldi. Gene mi geldin? Gene mi amcalar zınk? Bu gider, gel kapış, ne olur benimle kapış. Tamam. Vur oğlum bana, sen çok güçlüsün. Çok kötü bir hata yaptım. Keseceğim, öleceğim. A F K taklidi. Şuradasın. Gir. <laughs> Fail üstüne fail yaşıyoruz şu an. Allah kahretsin. Bu sefer kule altına geleceğim. Yine fail yaparsak bırakıp gidelim moruk. Bak daha böyle bir kule altı yapacağım. Hop. Hop. Çok güzel bir kule altı yaptık ama erken fark etti. Bekliyormuş, sıkıntı yok, devam. He, mastürümü yapıyor karşı takıma bak. Bir dakika, botta kapışma var da küçükler çok para veriyor biliyor musun? Hemen geliyorum. Kızlar oğlum azıcık can götürün lan. Yasuo W açıyorsun. Vur. Vur. Vurun ha, yarın gel girecekler inşallah. Abi Yasuo'nun skill'ler felaket ya. Tamam, bunun daha Q'su yok biliyoruz. Hop kaldırdım. İndirin beyler. Promosyonunu bana bırakın. Nerede? Tamam, oy süper oldu. Vurun beyler, yavaşlattım. üç, iki, bir. Q'yu attık. Oy süper oldu bu. <laughs> Kızdın mı lan? Ha? Erkek ol azıcık. Şimdi ilk itemi bitirdik. Şu andan itibaren hasar vururuz diye düşünüyorum. Aha mid gank yedi. Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Oy, benim, ben çok yavaşım ya. Haydi oğlum yaptık aslanım. Şunu kestim mi? Gerisi bizde. Bak girmiyor da ha. Çok güzel yerdeyim ha. Allah'a altı level yaptım kendime. Daldı. Daldı baba. Oy ay ne güzel. Oy çok güzel koydu baba burada. Yuumi versus Yuumi alır. <laughs> Kaç lan Yuumi? Yuumi kaç lan kaç. Baba çalacağım, kuduracak. Kedicik koydu lan, iyi kudurmadı. J dört full. Sana ne oğlum? Sana giren çıkan ne? Bottasın hayırdır? Dur ben <laughs> keseyim de görsen free'yi. Caz yapma Yumi'mi Yuumi ile üst üste koyarım demek istedi. Anlamadım ne dedi lan? Gel lan. Gel lan erkek. Keser mi keser mi?
Dal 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 dal. Evet, ufak bir sürtüşme geçiyor aramızda şu an. Sana oyun oynatmayacağım bak gör. Ha, sen bekle oğlum, sen bekle. Bak böyle konuşuyor ya, bak neler yapacağım ona. Bir ufak rezil olmuş olabiliriz ama. Beyler. Girin oğlum, girin. Oğlum adam bana giriyor lan. Vursanız lan, ha vur. Yapıştırın anasını satayım. İçinden korkanın kemiğine vursanız oğlum. Oğlum vursanız adam beni kesecek, şaka gibi. Yakalayamıyorlar adamı. Nereye geliyorsun lan? <laughs> Kanka buraya kadar sevdiysen ki daha sonrası çok efsane. Şu an videoyu beğenir misin? Telefondan izleyenler bir kere ekrana tıklayıp sol alttan like atabiliyor ve abone olmayı unutmayalım. üç yüz otuz yedi bin olacağız. Her bir like çok önemli. Çok teşekkür ediyorum. Keyifli seyirler. Döndük. Ne alalım? Bu zımbırtıları alalım. Tekrar bota gidiyorum. Seni yalvartacağım oğlum. Özür dilersen gelmem. Bir tarayıcı almam lazım. Gelmezsen diyorum. Tamam oğlum. Bekle oğlum. Bu hayırdır lan, sizi kapatmaya çalışıyor. Dal oğlum dal. Dal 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 dal. Tamam, Q'yu attın, heyecan yaptın ve yanlış yere kaçtın. Güle güle diyoruz sana. Bunu ben alayım yine. Tamam. Dün tamam. Bir size bir bize. Sil lan oyunu. Af dile benden. Ormancıya ters düşmeyin oğlum, manyak mısınız? Bu kim lan? Aha, bir ormancı daha. Duvara yapıştı. İçime girer mi? Öldün zaten bebeğim. Şş, gelin gelin. Gel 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 gel. Allah mısın af dileyim diyor. Hop. Oho, koydum çocuğu tek. Çok kısa böldüm arkadaşlar. Hesap nokta com nokta tr'de tekrardan çekiliş var. Her hafta on bin R P çekilişi var. Tek tıkla katılabiliyorsun. Hiçbir şart yok ve siteye kayıt olanlar gelip katılmayı unutmasınlar. R P çekilişine ve öteki yayıncıların çekilişlerine de katılabiliyorsunuz. Size de çıkabilir. Her türlü oyundan çekiliş var. Çekiliş sonuçları da hemen altta açıklanıyor. Mesela kim kazanmış? Mert, Eren ve Fırat kazanmış önceki çekilişleri de. Tüm linkler açıklama yorumda. Onun dışında R P satın alıyorsanız da piyasadaki en ucuz R P'ler burada, fiyatları siz karşılaştırabilirsiniz. Buradan satın almayı unutmayın. Aşağıdaki linklerden kayıt olup bana da destek olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Videoya devam edelim. Aha, promosyon geçiyor. Promosyon geçiyor. Tut onu. Yakal onu. Tankla. Lan oğlum Q atıp çıkmayacaksın. Tankla, vur, ulti at, bir şey yap, kır. Vur. Lan vur. R at. Allah attı adam, helal olsun. Tamam kaçalım şimdi. Dedim ya soyu bekliyor herhalde. Konuş lan. Ben gittim ama şu an ölebilirler. Neden? Harbi güçlü adam çünkü. Yumu'yu da almış içine. Evet. Alık olsun. Dönelim. Evet, Talistar alınıyor. Gelin mi lan? He? Yasuo R vardı mı sende? Yapıştır oğlum. Oo, senin hasar bitince benim hasar. Abi nasıl kaçabiliyor ben anlamıyorum ya. Vur lan. Vay be. Helal olsun be. Sen oradan kapat, ben buradan kapatacağım. Timo bizi kapatıyor. Yapacağız bir şekilde, inanıyorum.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Salma kendini. Adamı kesiyorlar lan. Bla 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 bla. Zung. Tamam bunu aldım. Çık. Çık kaç baba kaç. Tamam tertemiz. Rakip iki Master harbi çok kastı. Dümdüz edecek bunlar var ya. Aha aslanlar. Aha çok güzel. Çok güzel. Oo Master Volley'i de kesti. Wow. Vay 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 vay. Gel beni kes lan. Erkek öyle konuşmak kolay. Gel gel baban gelsin. Botları kes kolay. Çok çok fazla laf dalışına giriyoruz. Ya o beni zıplatacak ya bana onu moruk. Babama gerek kalmayacak diyor. Ne oluyor da? Ne oluyor da? Hop ah be. Kurtaramadım seni. İtem alacağım. Bekle geliyorum. Chat'i okuyun beyler. Küçük görünebilir ama en yüksek modda şu an. Olayları kaçırmamak için. Tamam dönelim şimdi. Hemen direkt ikinci item ebedi olacak benim. Evet Master topa çıkmış. Buraya salmışlar. Kuyanacığım. Şu maviyi alıp hemen geliyorum. Master durduramıyor. Normal. <laughs> Herkesi sövüyor bu adam. Kuyana dur orada. Master izle izle bak Kuyana'na tek atıyorum. <laughs> Ne yazdım bu oğlum be. Hiç acele etmeye gerek yok. Zaten bizim tarafımızda. Şöyle bir W atıyorsun. Duvara sokmasın bizi. Onu bekle. Duvar tarafını almaya çalışıyor. Gördün mü? Rahatta kal baba ya. Bu kadar. Abicim çık da Burak'la. Aa ne uzattın ya. Yani illa atacağız şimdi. Girecek mirecek anladın? Sıkıntılı işler. Gel lan. Oğlum ultim yok gelme. Ya da gel lan beş kişiyiz burada. Gel gel. Dalın beyler. <laughs> Tut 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 tut. Koş. Koş. Lan kay şuradan da kayacaktın onlara. Yakalayın beyler. <laughs> Dört kişi gidiyoruz vallahi şaka maka. <laughs> Lan oğlum. Nereye, nereye kaçtın lan? <laughs> Nereye kaçtın oğlum? Kaçma kaçma. Şu çalıya bakın. Ha bak çalıdan çıktı adam gördün mü? Hop. Zıplattım beyler. <laughs> Zınk bu da gitti. Çakal oğlum kendini çakal sanıyor. Nereye gittin lan? Bir anda yok oldun. <laughs> Annen çağırdı. Vur moruk vur. Korkma geliyorum. O içine girdi. Çık şimdi çekil çekil. Çok güzelsin. Tamam uzaklaş, Q'sunu kullandığı gibi ulti atabilirim. Tamam kullanmamayı tercih etti, geberdi. Belki de yoktu. Kardeş sen hep iki kişisin, nasıl olacak o iş? Ölür mü lan? Öldürdüm kaç. Öldürdüm kaç. Ne oldu, Yuumi yokken girmiyorsun değil mi? Yuumi yokken yemiyor değil mi? Of oğlum ne vuruyorum be. Sen de gel lan erkek. Abi anasının nikahından beni atma duvara. Keşke kullanmasaydım Q'yu. Tamam kaçar gibi yapıyorum ama kaçmayacağım biliyorsunuz. Ben kaçar mıyım? Anasını satayım. Ben bellerim bu. Harbi kesti ya la. Yuumi'nin tutuşturu kesti herhalde, emin değilim ama. İndir onu oğlum. Ebedi bitti. Ayakkabı A D A D. Ee, şu anlık bunu alalım, ileride değişiriz. Kritikten devam. Aha alayım bunu da görsen. Kes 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 ha. Kes onu, adamsın. Bu burada kule açmaya çalışıyor. Şu an dümdüz edeceğim herkese.
İçine bir şey girmiş moruk. Senin içinde üç harfli bir şey var. Süper attın stun ona. Tak koyduk kritiği. Aha burada bir şey var. Yakalayın onu. üç saniye ver bana. Bana üç saniye ver. Allah'a ulti atarım sana. Sen gireme. Muhabbete bakar mısın ya? Adam kili alamasın diye ultiyi kapatmıyorum. Aha geliyor. Geliyor, benimki geliyor. Nereden gelecek? Çalda saklanıyor. Çaldı arkadaşlar. Süp. Ah be, doğru yere tutturamadık. Tut, tut onu. Tut onu, tut, tut, tuttun da. Adamın şeyi var. Adam adam öyle kritik yedi bir de kafasına kırdı. Zınk zıpla bakayım sen bir. Master karşımda hoşsun be oğlum. Beni görünce saklanacaksın öyle. Aferin. Oha bu ne lan? Oğlum bu ne lan? İçine giremedim mi lan? Sen nereye kaçıyorsun lan? Bunu bu can man çalışım uğraştıracak bizi. Bir dönelim, Dominik bitti. Aha. Aha. Lan başka bir şey isteseymişim lan. He sen bana attın. Ben de bir tane vurayım Master. Tak. Ah be, benden hızlı vurdu be. Master Yi. Çöp Yi. Şimdi aldık. Hmm, kritik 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 kritik. Mana işimiz yok manayla. Bu bu. on üç kere ölmüşsün. Kim diyor öğret diye. Allah içine kim? Yasuo'dur. <laughs> Lan gavat voley. O nasıl bu? O nasıl yok etmek? Dalma adamlara. Bu kim lan? Kim oymuş lan? Küçücük kafası adam görünmüyor karahasattan. Ha. Aha, aha, aha. Tamam sıkıntı yok, kaçarım ben buradan. Kayn var diye kaçtım. İlk Q atılmaz Master, ben sana öğreteyim. Ya bu Gavat Voley bitirecek herhalde arkadaşlar. Hep benim başıma öyle böyle bir tanesi çıkıyor. Challenger gibi oynuyor. Karşı takımda oynasa hep bize bana denk geliyor ya. Evet. Kayn az yaklaş kameraya. Gel. Şimdi sana fail olmayacağım. Çalıdayım ve çok rahat hissediyorum. Bay bay. Of. <laughs> Bana bir tane vuracak da içime girecek. Evet, yeni bir rakip aranıyor şuraya derken. Of. Ah be, ucundan. Oğlum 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 o ne lan? O neydi kız? Master geldi, Master geldi, Master geldi. İş affetmem. Penta geliyor. üç desene, üç desene, üç. üç dedi beyler, dört dedi. dört, dörde gidiyoruz, tamam beş. Yani beş. Şu an penta gibi düşünün bunu. Çalam. Penta. Ben pentadan sayarım bunu. Bir dolaşmayayım. Sakin. Sakin. Oğlum ölüyorum lan. Oğlum bu ne lan? Ha içinde durduğum için daha çok ölüyorum. Ben de salağım. Ama hareket etsek de sıkıntı. Döndüm. Flash atmasa kaçtım, tamam. Yani full artı full oldum. Evet, penta hoşuna gidenler video ayrıyetten beğenebilir. Master geliyor. Çakma penta. Master'cığım. Mazdrovya. Mazdrovya. Hmm.
<laughs> Lan oğlum. Vallahi ben ne diyorum sana? İlk Q atılmaz. Gundi. Aha. Penta var lan. Penta var lan. Çık lan dışarı. Aha çıktı valla. Oğlum. Oğlum çabuk. Çabuk çık çabuk. Çabuk. Hayır. Penta. Gerçek penta. Middeydi. Yavaşla. Dur. Deş. <laughs> Çok iyi oldu. Baba Pro bir iki üç gitti, ekran kaydı almaya gitti diyor. <laughs> Duygulandım. Insta'ya atılır mı beyler bu penta? <laughs> Instagram'da şey yapacağım, profil fotoğrafı yapacağım. Biz şimdi full full'ün full'ün full'üyüz. Ne kovalarız? Ay çok güzel geliyorlar lan. Kim o totem atan? O totem atan Gundi'yi bulun bana. Lan geçemiyorum. Şöyle yapacağız artık beyler. Dur oğlum. Beni kendi duvarıma sokma. Aha devam ediyor. Çok tanklı. Ay ne yaptın lan? La? O nasıl kaymak lan? Helal olsun. Çok güzel kaydı. Dın kara sattı koyayım kafana. Baron aldılar. İnanamıyorum. Dördü verin bana, beş çıkar. Timo neredesin? Nerede saklanıyor? Ay görmedim görmedim. Düz vurabilirsem öleceğine. Dört dedi mi? Desene dört desene. Dört. Ya pentaydı. Master pentaydı. Neyse beyler. Penta olarak sayar. Öldüm. Öldüm. Hı, yavaşlattık lan. Ya, ya üstüme gelir diye attım ama öldük. <laughs> kırk yılda bir kesince ben. Adam baron çalmış ama helal olsun. Şimdi ben ayakkabıyı satarım. Bu kara gümrüğü yakarım. En gundi item bana şey geliyor ya, korucu melek. Rakipte de hiç sevmediğim itemdir. Yani alınca böyle moralim bozuluyor, tamam mı? Aldın da ne olacak? Gene kazanamayacaksın. Çarı çok öldürdüm bu arada. Çok yavaşladı ama. Değer. Değer Malphite bir ulti at da görek lan. Attı lan. Bir Q atsam yeter ona. Kırmızı alayım, devam oradan action'a. Voli bitirme voli. Voli daha adam keseceğiz. Dur oğlum son bir ulti. Ya milyonlar bitiriyor. <laughs> Aha yeni devreye girdi. Allah'ım başka bir şey isteseymişim. Şunu bir keseyim. <laughs> Aha Timo geldi. Oy. Ne oldu lan? Evet çıkın geri. Oğlum elli karahasat olmuşum oha. Timo gören masum köylü. Benimki geldi benim. Oğlum sen akıllanmayacaksın yemin ederim, ben deliye döneyim o zaman. Baba öl ölsek de sıkıntı yok. Gireceğim o yüzden. Oy kör oldum. Kör etti beni kör. Tamam. Diriliyoruz şu an. Ve dirilirken Malphite oyunu bitirdi. Evet arkadaşlar, bu muazzam videoyu aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Abone olup zili açarsanız da her gün bildirim gelir. Bay bay.